Oyuna gelmeyelim. ANKARASPOR karşılaşması BALIKESİRSPOR için puan mücadelesinden çok adeta bir şehrin sınavı niteliği taşımaktadır. Ligin ilk yarısında oynanan karşılaşmada ANKARASPOR Teknik Sorumlusu Osman Özköylü ve bazı futbolcuların teknik heyetimize, futbolcularımıza ve taraftarlarımıza karşı yaptıkları spor ahlakıyla bağdaşmayan hareketler sonrasında gerilen ortam bu zorlu mücadele öncesinde gerilimi artırdığını, taraftarı kinlendirdiğini net bir şekilde gözlemlemekteyiz. Şunu unutmayın ki ANKARASPOR Teknik Sorumlusu Osman Özköylü P T T birinci Lig'de hangi takımın başında sahaya çıkarsa çıksın, rakip takımın oyuncularını tahrik ederek oyundan ihraç olmaları, taraftarı tahrik ederek takımların sahalarının kapatılması için elinden geleni fazlasıyla ortaya koyan yapıda bir isimdir. iki bin on üç iki bin on dört sezonu boyunca üç maçı kulübede başlayıp tribünde tamamlaması bunun en büyük ispatıdır. Bu nedenledir ki BALIKESİRSPOR ANKARASPOR karşısında doksan dakikalık bir sınav verecek. Maç sonunda kazanırız veya kaybederiz. Netice itibariyle bu maç final maçı değil. Kaybettiğimiz sadece üç puan olur ki bunun telafisi de mümkün. Ancak karşılaşmanın herhangi bir bölümünde BALIKESİRSPOR yenik duruma düşse dahi hiçbir BALIKESİRSPOR taraftarı sahaya en ufak yabancı madde atmamalı. Tekli veya toplu halde hakaret içeren tezahüratlar yapmamalıdır. Olası bu söylemlerin hayata geçmesi halinde BALIKESİRSPOR için telafisi mümkün olmayan cezalarla karşı karşıya kalabileceğimiz unutulmamalıdır. Sahamızda oynayacağımız dört maçımız daha var. Bu maçların her birinin kendi içinde final havasında geçeceği unutulmamalıdır. Büyük BALIKESİRSPOR taraftarı bugüne kadar olduğu gibi tarihlere kapılmadan doksan dakika boyunca takımını desteklemelidir. Çok yakın örnekten de yola çıkarak on Mart iki bin on dört Pazartesi günü oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe karşılaşmasında yaşananlar ortada. Gelebilecek muhtemel cezalar herkesin malumu. Bu nedenle bizler bu oyuna gelmeden Türkiye'ye örnek olmaya devam edelim. BALIKESİRSPOR taraftarına da yakışan budur.